Bugün sizlerle birlikte kuzenimleyim. Kuzenimin adı Zehra. Neredesin kız?
Ya buradayım abi.
Neredesin?
Ya.
Hopla.
Yapıyorum.
Hopla yine. Seni görmüyorum.
Yapıyorum ya.
Ben seni görmüyorum. Sen benim sayfada değilsin.
Yok. Sayılmayım.
Dum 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 dum. Ya ben böyle değilim. Ben böyleyim. Ya biraz kötü gözüküyor ama. He, daha kötü. Şimdi daha dolacak o değil mi?
Hopluyorum. Abi hopluyorum abi. Abi abi.
Geldim, buradayım. Bir de bu üstte şey oldu mu? Sen güzel öyle normal mi görüyorsun? Tek ben böyle görüyorum yoksa. Tamam, sen normal görüyorsun değil mi?
Hadi uçur.
Ben böyle görüyorsam.
Evet.
Evet, sen normal görüyorsun o zaman. Hani öbürleri de. Ha, ben de oldu şimdi.
I know me the factor.
Kızım normal.
I know me the factor.
Gerçek seninle arkadaş olsunlar mı? Olmasınlar değil mi? Adını bilmesinler.
Bak, bak, bak. Ya ben Fenerbahçe formasını takacağım abi arkadaşlar.
Neredesin?
Fener en iyisidir Fener.
Fenerbahçe, Selçuk Yaşa, kurban olurum ben sana. Galatasaray hep ağlıyor nedense.
Aynen.
Ben de ona bazen üzülüyorum ama sonra zor yapıyorum ona.
Ya da değil.
Hiç üzülmüyorum.
Şöyle bakacağım.
Sen hiç üzülüyor musun?
Ya önümden çekil. Dur. Mr. Beast diyeceğim. Mr. Beast. Mr. Beast.
Bu ne lan?
Adamın var ya gerçek hayatta bir videosu var.
Hı.
Onu var ya Roblox'a oyun haline getirmiş. Adam var ya.
He, hep şey İstanbul Guys'ta da yapıyor.
Aynen İstanbul Guys'ın şeyde var. Roblox'un da var.
Evet.
Şey de var. Neydi? Brawl Stars. Ona reklam açıyor adam.
Brawl Stars'ta da var bazı. Mr. Beast ama karakteri yok nedense. Çünkü o English ya.
Var. Şeyde var.
Çünkü o English ya. O zaman o da English. Sonra öyle oluyor.
Ama şeyde de var.
Neydi?
Ah. Onu İstanbul Guys'ta bir şeylerini açmıştı o.
Hı.
Ya hadi eve gidelim. Ben kendimi küçülteceğim.
Hadi,
Sen babam ol. Ailecilik oynayalım.
tamam, annecilik oynayalım o zaman. Videomuz başlasın. Kızım hep yere düştüğünde her yeri kırabilir. Bir metreden bile. Dım dım.
Yuhuu.
Kızım bir yere atlama, tamam mı?
Bir, iki, üç,
Oturaktan da atlama. Kızım atlama. Kızım kızım kızım. Kızım seni tutacağım ama yere düştüm. Günah bir daha. Masaya düştüm. Günah. Allah Allah.
Perdeleri kapatayım seni görmesinler. Sen yoksa gelecekler bunlar. Kameralara bakayım, tamam iyi. Ay şey.
Bir.
Neredesin? <laughs> Hayır, hayır. Ay ya. Yine masaya düştüm Nimet. Kızım yine yapma. Çok korkuyorum. Tamam mı?
Hayır.
Zehra kızım yapma yine.
Ya aşağı iniyorum.
İn ama buradan atlama. Tekerlek sandalye olursun hiç uğraşamam. Hiçbir yerden çıkamazsın ha.
Ne yapayım?
O zaman buradan atlasan bir şey olur, olur, olur. Oo, atla.
Yer hoplamalıymış.
Evet. Benim kafama zıplarsan yer hoplar. Sana şey yaptım, Spider-Man şeyi. Örümcek A. A. A yaptım öyle. Fış, fış, fış oluyor. Hemen şuraya şey yapayım. Şuraya hemen şey yapayım. A. Atla atla atla. Atlasam ne olur? Her yere A koyayım. Yoksa düşerse bu yerde.
Ya uykum geldi.
A'da kalır. Nasıl atladın?
Şöyle.
A'dan. Evet A'dan.
Ya şöyle. Bak şimdi. Bak şimdi.
Ben de atlarım.
Süper hareket geliyor. Uy. Sen de öyle atla, dümdüz atlayacaksın önce. Dümdüz atlayacaksın.
Bak.
Dümdüz.
Kızım. Kızım. Tamam kızım, ağları çekeyim. Bak şimdi.
Ya dolap açılmıyor ya.
Kapat dolapları. Çok açıyorsun.
Hayır. Dondurma yiyeceğim.
Kapat dolapları.
Dondurma yiyeceğim.
Kapat dondurmayı yiyorsan.
Dondurma yiyeceğim. Ya dışarı çıkacağım.
Ben öyle.
Parka gideceğim.
Ya tamam gel ya kızım. Gel. Parka mı gidelim?
Bisikletime atlayacağım ben. Bisiklet atlayacağım. Bisiklet.
Bisiklet yok bende.
Bisiklet.
Yakup sen Zahara'ya benziyorsun.
Zahara ne lan? Ne Zahara?
Lan senin adın değil mi? Zahara ne bir de? Ne diyorsun?
Kim Zahara?
Anladın mı? Zahara'ya benziyor.
Ne yapayım?
Puh!
Hadi kızım nereye uçtun kız?
Buradayım, senden daha iyiyim ya.
Hay kızım hadi sen parka git. Seni bebek bakıcısına mı versem? Yok ya o çok akıllı. Eyüp olsaydı o bir tane çocuk varmış haberler şey çok yaramaz. Bebek bakıcısındaymış. Kızım nereye gidiyorsun? Orası park mı?
Ya oyun ama ben
He, merhaba biz burada. Aa yok adam. Kadın yok. Aha Eyüp. Hii.
Eyüp değil de ya.
Apa.
Ya iyi diyor abi. Ya iyi diyor. Ya bu bebek bakıcısı görevini almış. Nasıl bakacak bana? Allah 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 Allah.
Ya kızım sen bebek kuşusunda değilsin.
Allah Allah.
Senin anan babam var. Anan babam.
Aa, bebek bakıcı.
Neredesin? Senin anne.
Kara
Senin annen gitti gitti. Avusturya'ya.
Mr.
Brookhaven'a gitti einfach. Neden gittiyse artık. Değil mi kızım?
I know me de facto.
Onu neden diyorsun kız?
I know me de facto.
Kızım nasıl gittin oraya? Kızım ben burada sıkıştım. Buradan atlarım iyi. Atlıyorum burada. Aa!
Ay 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 bebek taşıyacağım.
Kalk. Motor süremezsin sen. Ben orayı kilitledim o zaman çocuklar süremez. Kızım bak sana için ne yaptım.
Burası neresiymiş?
Parti. Aa, bugün senin doğum günün. Şaka yaptım. Doğum günün bugün senin. Hadi gidelim. Ah bak herkes orada. İyi ki doğ. Zehra gel kızım. Zehra bugün senin doğum günün. Bu zaman doğdun sen. Gel.
Motor nasıl yaktın?
Yakarım ben onu. Havalı olsun diye. İyi ki doğdun Zehra. Ne yaptın?
Değiştirdim. Kara yapacağım kendim. Ya gel buraya gel gel.
Kara mı? Geldim.
Yat şuraya.
Yattım.
Kapat. Kal burada.
Kara oldum.
Kal burada. Kal burada. Kara çocuk. Rahat dur kara çocuk. Gel kapat.
Nah kara oldum.
Gel o zaman şuraya. Başka yöntemlerden gir buraya. Kapat.
Ya kızım ne oluyor bana ya? Kızım bu halimde.
Gel gel.
Kara mı olunur ben?
Düzeltebiliriz. Şuraya gel. Sprey burası. Gir.
He?
Kapatıyorum. Düğmeye bas oradaki.
Kaç. Nerede ki buna?
Evet.
Tamam. Heh, kızım ya ne yaptın? Neredesin kız?
Buradayım.
Nereye gidiyorsun? Kara yapma kendini. Biz böyle daha güzeliz. Bu ne lan?
Breakfast. Hamburgerci dur dur yapacağım.
Gelinim mutfakta. Kızımla mutfaktayım. Hadi kızım yakma.
Dur dur.
<gasps> Kızım yakma kız.
Dur dur şeyi açamadım.
Ben de yakayım bari.
Şeyi açamadım. Bu. Ay, yanıyor mu?
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Aa, pomesler pişiyor.
Aa!
Pişiyor pişiyor.
Aa! Puş puş. Heh gitti.
Ben yanıyorum.
Ah ne güzel pişer. Ah!
Boş ver gel yakıp gidelim buraya.
Evet yakalım gidelim. Biz bir şey yapmadık. Ne yaptın doğum gününü kız? Ha, oyun yerine gidelim hadi. Motoru öğren. Sonra sana sürdüreceğim gerçek motoru. Tamam. Sana sonra gerçek motoru öğreteceğim. Ben de şurada birazcık. Neymiş bu? Hiç sevmediğim oyun. Bu neymiş? Kızım gel şimdi gerçek motorla süreceğim.
Ya ben yanmış motora binmem.
Kızım gel.
Yeni motor çıkart. Yanmış motora hayatta binmem.
Yanlış mı?
<laughs> Yanmış.
Tamam hadi. Hadi bin.
Ay atla arkaya.
Kızım atladım. Tamam hadi.
Özledim insanlar.
Kızım oraya girilmez motorla.
<laughs>
Bunlar ne? Bunlar çinçon. Drift at kızım. Kızım. Kızım markette beni götür şuraya. Ben hemen markete gideceğim.
Nasıl oturuyorsun? Düz bağdaş kuralı.
Ne iyi oturuyor mu?
Düz bağdaş. Niye oturmuyorsun?
Neyim öyle? Sende yok. Bak bende o var işte. Ateş yakarım. Şimdi kızım içeriye de girilmez. Şuradan Doritos alayım kızım hep yer. Elma, muz.
Ya ben de kendime bir şeyler alacağım. Sen kendine al.
Çikolata aldım ben sana. Doritos yine varmış.
Dondurma. Doritos.
Su alayım.
Elma. Muz.
Mis.
Yeni elma.
Bunlar niye açık böyle?
Muz aldın mı?
Kızım sen burada çalışmıyor mu? Niye aldın her şeyi?
Çalışmıyor.
Aa! Kızım
Ya Yakup bırak.
Kızım sen hopla.
Ya bırak. Ya baba bırak.
Hopla. Hı? Allah sen de arabamı ne yaptın kız? Allah arabamı şuraya koyarım. Gel. Arabaya bin.
Bir kol alalım babama.
Kola aldım ben kendime.
Bir
Su da aldım.
süt.
Süt de aldım.
Süt eksik, su eksik.
O da aldım. Kızım hiçbir şey eksik değil. Muz, elma falan al. Onlar önemli.
Onları aldım.
Tamam iyi o zaman.
Pizza aldık.
Pizza he.
Şu çikolatadan.
Pişmiş pizza. Çikolata kendin yersin.
Çikolatadan.
Hadi gel.
Evet, ödeyelim.
Kızım sen burada çalışmıyor mu?
Ye. Ye. Ya ben çocukum daha.
Ben çalışıyorum demek istedim. Sen de.
Ya. Aa, çok ne güzel.
Kızım oraya bin Ayça. Na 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 na.
Kafana zannediyorum nasıl görüyorsun bir de.
Na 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 na. Şimdi arabayı birazcık tamir edeceğiz. Niye yukarı çıkmıyor bu? Bozuk çıktı.
Şuraya.
Bak ne diyor? Bak şu kızım ne yapıyor?
Eve götüreyim seni.
Götür. Kızım bakkala gidelim. Bakkalı açalım. Bak şuradaki benzin. Bunu anlama ne ya.
Garajı aç.
Açtım.
Dur geri gel.
Eve biri gelmedi değil mi? Evimiz mükemmel. <gasps> Dun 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 dun. Bebek sahibi gelmiş. Kızım hemen in. Kızım in. Çabuk koy. Çabuk koy kız. Hemen gelecekler. Bak geliyorlar geliyorlar. Eve gelmişler. Bahçedeler. Bahçede biri var. Bak orada. Kızım bak orada.
Resetlesene.
Nasıl edeyim? Şuraya gideceğim.
Dur dur aç bir şurayı.
Açayım hemen. Kapattım kapıyı.
Evi kapat.
Ne bağırıyorsun? Tamam iyi iyi.
Mangal yapalım.
Tamam kızım. Şeyi de açayım mı? Suyu. Ay su diyorum. Pool. Suyu açtım bak. Ya top mu oynamak istersin ya da şey mi yüzmek?
Yo. İzlek.
Tamam yok yüzeyim.
Top oynayalım ya.
Anam, top mu? Tamam.
Yandım anam, yanıyorum ben de.
Aa, niye yalayım kız?
Ya geç.
Mangal şuraya.
Mangalı söndürme. Hadi dur, eşyaları daha şey koyacağız. Kapıyı açsana.
Niye?
Kapıyı aç sonra evi kilitle.
Tamam.
Dur şu eşyaları koyalım.
Yanmıyor. 3 tane eşya yapıyorsan 300 yapacaksın.
Şunu koy, şunu koy, şunu koy.
Ay 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şunu koy, şunu koy, şunu koy.
600 yapacaksın.
Tamam koydum.
Gel.
Kendime bir dondurma aldım.
Havuz yapalım mı ya da top mu oynayalım?
Evet havuz.
Tamam o zaman hadi gel. Ama vallahi şuradan yemek götürürsen havuzu kapatacağız yoksa düşeriz. Bak bazı yukarıda biri var. Yukarıda biri var. Gel. Ya çok hızlı koşuyor adam.
Nerede?
Nasıl yeteceğim ona?
Tuvalete basıyorlar.
Ben de basıyorum ona. Ha, tamam. O adam böyle duruyor. Böyle silahla. Hadi. Hadi kızım yüz. Kızım ne? Kızım yine mi 100 yaptın? Bu 1000 yapılmıyor. 600 yapacaksın bunu. Kızım yine yan. Ben sana bir şey demeyeceğim.
Sen de yan.
Ben niye yanayım? Benim Spiderman şeyim var ya.
Dur mayomu giyeceğim yukarıdan hemen.
Şunu söndüreyim hemen. Allah yandım.
Mayomu giyeyim hemen.
Allah yandım, suya gir.
Yanmam da gitti. Her şeyi koydun değil mi şeye?
Ne koydum mayonçu.
Mutfağa. Tamam yaz. Yine mi o adam orada, bakacağım hemen.
Geldim, geldim.
Evet kızım. Kızım onu kapat kız. Kızım bin yapma diyorum. O 9 tane ya da 1000 tane eşya mı var?
Boğuluyorum, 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 boğuluyorum.
Bu. Bana ne? Su yok sana. Kapattım suyu.
Suyu.
Kapattım suyu, bana ne?
Ben de mangal açarım.
Ya ıf. Yan hadi. Orada yan. Gelemezsin eve. Kış gelme. Kapıyı açabiliyor mu?
Çabuk dur. Sen evi açarsın açın. Duy.
Kızım hadi bir saniye açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Gitti. 1, 2. Ya kızım o yatağı çek, açarım. Bir yerde. O yatağı çek.
Hayır ya.
Ya yatağı çek. Kapatacağım ha. Yoksa hepsi gelecek. Bana ne ya?
Ya havuzu aç. Havuz aç. Havuz aç. Havuz aç. Havuz aç.
Tamam.
Havuzu aç. Havuzu aç.
Kızım ne yapıyorsun?
Mangal keyfi. Şuradaki güneşlenelim. Güneş kremimiz.
Güneş kremini al. Daha ne alacaksın kızım? Ben şuraya yatayım. Güneş kremini aldın mı? Yoksa yanarsın, kara olursun. Benimki gibi. Makineye koydun beni. Hadi kızım akşam daha olmadık ya. Saat daha 11 ya. Zaman daha çok yavaş. Kızım. Ben hemen geliyorum. Tamam. Gel başka dünyaya gideceğiz. Yani Brookhaven'a ayrılacağız.
Niye?
O zaman başka evimiz olacak. Ama orada da mangal vardı.
Hayır.
Yanma. Yine yanmış. Allah Allah.
İstemiyorum.
Tamam.
Keyfin lahanacığım.
Kızım yandırma kızım. Yemek mi? Hayır kızım hadi gidiyoruz. Brookhaven'a da tek bir tane 500 saat gideceğiz böyle. Ama Flux arabayla gidersek ama uçakla gidersek bir saat falan. Neredesin?
Gel hadi gidelim.
Yani yeni eve mi taşınacağız?
Bye bye evim. Evet kızım.
Yani başka eve. Sonra buraya yine mi geleceğiz?
Evet.
Üstümü giymeyi unuttum.
Tamam giysen.
Valizler nerede?
Öf kızım hadi gidelim buradan. Bye bye. Kızım ne diyorsun kız? Orada yeni arkadaşların yeni araba alacağım. Var yani. Orada bizi bekliyor. Şeyde dışarıda. Yeni evimiz. Hadi gidelim.
Uçağı süreceğim.
Orada ben eskiden sen yokken kızım uçak.
Uçağı süreceğim. Uçağı süreceğim.
Aa, uçak kimse sürmüyor. Bu otomatik uçak.
Otopilot.
Otomatik ya.
Ya film izleyeceğim.
Evet bak film de var.
Açıldı.
Evet. Hadi izle birazcık. Kızım oturup da izle. Birden dönüyormuş uçak. Ölürsün. Allah Allah. Bir saat sonra. Bir saat sonra. Heh kızım geldik hadi. Valizin de ağırdaymış ya. Hadi gidelim. Arabamız bak şu kırmızı araba.
Yok, ben süreceğim. Ben süreceğim.
Kızım onu süremezsin. Kızım çek. Sürme onu. O çok ama. Motordan biraz daha kötü o. Çünkü hemen birisini ezebilirsin. 1.1 saniyen var. Baksana uçuyor.
Sen bile doğru düzgün sürmedin.
Hı hı. Şöyle gidelim. Aha yeni evimiz. Şöyle açayım garajı.
İki tane garaj mı?
<laughs> Evet. Birisi içeride, birisi dışarıda.
Ya arka arka park etmeyi bilmiyor musun? Aman aman.
Efendim garaj.
Yukarı.
Kapanmıyor. Kapatayım.
Manzarası ne güzelmiş. Hiçbir yeri göremiyoruz. Efendim?
Kızım bak bir saattir bunu bekliyoruz. Akşam olmuş kızım. Bak buraya oturacağız. Bütün polisi göreceğiz. Ne yapıyorlar?
Ya
Manzara burasını güzel değil mi kızım? Kızım.
Ya bir şey bakacağım ya.
Kızım öldün mü?
Aa, çamaşır makinesi burada.
Kızım. İşte oraya girme. Onlar ne yapıyor biliyor musun? Kesiyor seni. Hı? Kızım nereye? Heh. Kızım bak şimdi burası da televizyon. Böyle oturursun.
Evin içinde jacuzzi. Dur bir üst kata çıkacağım.
Evet ben de tuvalet kızım bura.
Aa, tuvalet burası. <laughs> Tuvalet çıktı.
Gel burada bak. Burada. Gidiyorsun buraya. Ding yapıyorsun. Üst katta.
Oo, aşağı atlamalık.
Hayır. Bak burası kasamız. Kasamızı.
Burası o zaman senin yatak odan.
Bak burası da banyonum. Seninki altta. Sen de bazen bu.
Hayır ben buradayım ya.
Baksana iki tane bed yaptım. Daha ne istiyorsun? Burası da var.
Yatak yaptın ya.
Aa burası da güzel. Ay yere düştüm.
Atlıyorum baba, tut beni.
Atlama atlama.
Tut beni.
Vallahi yapamam.
Tut beni. Tut beni. Tut beni.
Aa.
Tut beni.
Aa.
Tut
Aa, tuttum bak. Kafam iyi, her şeyi tutuyor. Atla buradan.
Ama bunda havuz yok.
Havuz varmış ya.
Yok.
Havuz var. Bir yerlerde olması lazım diyor.
Dur. En alt katta belki galiba.
Garteni. Bizim şeyimiz var mı?
Hayır hayır belki.
Bak havuz altımızda.
Ne?
Altımızda ya, burada bak.
Ya kapıyı açıyorum.
Ne? Tamam açtım.
Buranın kapısını.
Açtım.
Tamam.
Neredesin kız?
En alt katta havuz.
Nasıl girdin?
Ya havuz nerede ya?
He şu.
Havuz nerede?
Havuzu açacağım, bekle kız.
Çıkı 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 çıkı. Orada
Tamam, gel havuzu açıyorum.
aç.
Açtım.
Ha dur, mayamı giymeyi unuttum.
Mayısız gir Ayfa zaten.
Ya kapı
Bir sürü üstü kaldık valizden.
şu kapıyı açıyor ya.
Allah şurayı geçelim.
Şimdi şöyle kapat. Şöyle kilitle.
Ne olmuş böyle kalsın. Gel. Mayomu ben de mi giysem?
En üst katta.
Ben ne giysem? Bunu mu giysem? Yok o. Giysem de. Yok.
Evet.
Bunu giy, bunu giy, bunu giy. Dum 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 dum. Kaslarım da ne güzel gözüküyor ya. Gel kızım. Açtım sana. Yok ya. Ben Spider-Man üstümü giyeyim. Daha iyi. Şimdi bugüne atlayacak bir yerden. Kesin. 100.100. 100.50.
Çok deri.
Evet kızım. Burada nasıl konuşabiliyoruz? Sorabilirsem. <laughs> Kızım şeyi tak, maskeyi tak, maskeyi konuşma. Şöyle maske vardı ya. Kız pamuk şeker ister misin?
Pamuk şeker ıslandı.
Aa, pamuk şeker eridi.
Ama bunda şey etmek için bir şey yok. Oturaklı.
Mangal.
Oturak. Mangal. Yok. Hani mangal vardı? Kalbimi kırdın.
Kızım çünkü bu eskiden burada mangal yoktu.
Kalbimi kırdın.
Mangal diye bir şey yoktu.
Kalbimi kırdın. Kalbim kırıldı.
Kız kız.
Pepe bana hiç inanmadı.
Kızım neredesin?
Kalbim kırıldı.
Kızım.
Kalbim kırıldı.
Kameradan bakarım ben de.
Pepe bana hiç inanmadı.
Yo yukarıda ne yapıyor? Yukarıda ne yapıyorsun?
Kalbim kırıldı. İntihar ediyorum benim bu hayattan. İntihar ediyorum. İntihar. 3, 2, 1.
Atlasana buradan, bir şey olmuyor ki.
Kalbim.
Kızım niye üstlük, erkek üstlüğü giyiyorsun?
Hayır ya bu fil. Hayır.
<laughs> Erkek o.
Erkek değil.
Erkek.
Valizden de sen almıştın ya sütçü.
Benimki baksana filfilin götüne. Tamam hadi tamam.
Yetişirsen gel. Gelebilirsen gel.
Kızım.
Ah!
Gelebilirsin gel. Kimsin?
Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kızım. Tamam hadi bir gün bir hadi sür. Sür. Bir videonun sonuna geldik. Değil mi? Evimizden oraya gittik. Ve bay bay. Bay bay de.
Neden?
Süt. Süt çocuğu sensin.